İsmi Muhammed olan bir kişi eğer günahkarsa, günahları sevabından fazla geldiyse cehenneme girecek. Rabbim Celle Celaluhu affetmezse o ayrı mesele. Oldu da cehenneme girdi. Cehennemden ilk çıkacak olan günahkarlardan ismi Muhammed olan evvel çıkacak. Bak. Ben bu kadar ya. O yüzden diyoruz kardeşim çoluğunuza çocuğunuza adam gibi isimler koyun diye. Boşu boşuna mı sohbet yapıyoruz? Bak şimdi bu hatta Muhammed'le alakalı birkaç bir şey de söyleyeyim de. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerif var. Bir evde üç Muhammed'e kadar izin var. Ne demek üç Muhammed'e kadar izin var? Muhammed Emin koy, Muhammed Ali koy işte, Muhammed Alparslan koy, Muhammed Ertuğrul koy. Koy bir şeyler. Muhammed olsun, bir tane de olsa olsun. Bir daha söylüyorum. Çoluğunuza çocuğunuza adam gibi isimler koyun. Bak geçen biz burada bir sohbet yaptık. Bir Berkecan muhabbeti patladı gitti böyle. <laughs> Bütün Türkiye'nin adım Berkecan Hoca'ya çıktı.